Adam zaten bunalımda.
Bura gelsin ya. Bura gelsin, bana burada yazsın ki.
Git orada yaz.
Bu memlekette bilir. Allah'ın oğlu da bilir. Ben kimseden yemedim. Yemem de. Her daim söylerim. Yapacağım şeyi burada da söylemem. Araya 1000 tane adam koysam bundan sonra ömrünü kestim. Murat Arslan. Hakkını vermezsem oğlum.
Baba.
Etek giyerim la bu semtte. Sana sözüm olsun oğlum. Bana orada Antep gelini başlayın. Senin var ya filetini kestim oğlum. Seni yengelerime vurdurtturacağım. Ben değil lan. Bekle oğlum. Sana sözüm olsun lan. Sözüm olsun oğlum. Seni yarın vuracağım Murat Arslan. Seni bu gece gelip bulacağım oğlum. Bekle. Bak sana burada söyleyeyim oğlum.
Murat.
50 tane adam araya koysan seni vuracağım oğlum. Sözüm söz olsun. Anamla zina yaparım Murat Arslan. Seni vurmazsam bu gece. Sana söyleyeyim Murat Arslan. Seni vuracağım oğlum. 50 tane adam araya koysan seni gene vuracağım.
Tamam Rami, 50 kere yazma lo. Murat hak etmişse biz ne yapak?
Sana sözüm olsun oğlum. Bekle oğlum, çocuklar geliyor beni almaya, seni bulacağım. Bana Antep gelini açtırırsın ha.
Murat çok eksik yaptın sen be.
Anamla zina yaparım oğlum seni vurmazsam. Sana sözüm olsun.
Baba sakin ol, sen fenomen adamsın. Senin namın var, boş koy. Boş koy baba, karışma. Yazmış yazmış yani, o onun eksikliğidir baba. Boş koy baba, sen karışma. Biri şey demiş. AB'ye söyle Murat boş bir adamdır. Hiç gerek yok.